Paşam, oğlunun sağlığı iyiye gidiyor. Böyle devam ederse kısa bir süre sonra taburcu olabilir.
Sağ ol hekim efendi. Sağ ol. Gir.
Paşa Hazretleri.
Buyurun, evet.
Sütçü Ramiz'in kızı Vahide Manastır'a intikal etmiştir efendim.
Âlâ. Mahkeme edilmesi için hemen hazırlıklara başlayın.
Baş üstüne efendim.
Şimdi gitmem lazım oğlum. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz baba. Şimdi ne yapacaksın Vahide? Dar ağacına giderken de bu kadar inatçı olabilecek misin bakalım?
Ramiz amca, manastıra gidince ne yapacaksın? Vahide'yi nasıl kurtaracaksın Ramiz amca?
Mazhar Paşa ile konuşacağım.
Paşayla mı?
Nasıl olur Ramiz amca? Ramiz amca, Mazhar Paşa seni kabul etmez. Sen kimsin paşa kim Ramiz Baba?
Hasan, dur bak nasıl konuşacağım.
Kalk. Kalk gideyiz.
Nereye gideyiz?
Bizimle gideyiz.